Merhaba, bugün sizlerle sözcüklerde gerçek, mecaz ve terim anlamı işleyeceğiz. Ee, gerçek anlam sözcüklerin aklımıza gelen ilk anlamlarıdır. Mecaz anlam ise sözcüklerin anlamı dışında başka bir kelimenin yerine kullanılmasına denir. Şimdi örneklerle daha iyi anlayacağız. Şimdi yanmak. Yanmak ilk aklımıza gelen anlamı alevler çıkararak bir şeyin kül olması. Şöyle resimde gördüğümüz gibi odunlar yanıyor. Cümle içerisinde de kullanırsak sobada odunlar yanmakta. Peki şimdi mecaz anlamı geçelim. Mecaz anlamı yanması ise şu şekilde: ödevimizi yapmadığımız için yandık. Yani başımız derde girdi. Sonunda herhangi bir ceza alacağımızı gösteriyor. Kırmak. Kırmağın ilk anlamı parçalara bölmek. Cümlemiz kalemim kırıldı. Burada kırılma sözcüğü parçalara bölünmek anlamında. Mecaz anlamında ise başka bir kişiyi üzmek anlamında. Söylediği sözler beni kırdı. Burada kırıldı bölmek anlamında. Burada ise başka bir kişiyi üzmek anlamında. Şimdi birçok örnek yaparak daha da iyi anlayalım. Boş kelimesi. Boş. Bu bardak boş. Yani bir şeyin içerisinde e, hiçbir şey bulunmaması. Bardağın içerisinde suyun bulunmaması gibi. Mecaz anlamı ise çok boş konuşuyorsun. Buradaki boş e, gereksiz, anlamsız konuşma. Kara. Kara deyince ilk an, aklımıza gelen renk. Kara gözlere sahip. Yani siyah gözlere sahip. Mecaz anlamında ise kara haber şimdi geldi. Yani kötü, üzücü haber şimdi geldi. İnce. İncenin ilk aklımıza gelen anlamı e, kalınlığı az olan bir nesne. Bu ip çok ince, kalınlığı azmış. Mecaz anlamında ise bu yaptığın davranış çok ince, yani saygılı, zarif bir davranışta bulunması. Yıkılmak. Yıkılmak, rüzgardan ağaçlar yıkıldı. Burada anlamı çocuklar ilk aklımıza gelen bir şeyin devrilmesi. Ağaçlar devrilmiş burada. Mecaz anlamında ise kara haberi duyunca yıkıldı. Yani çok üzüldü. Sıcak. Sıcak deyince ilk aklımıza gelen ısı. Oda çok sıcak gerçekten. Burada odanın sıcaklığını söylüyor. Bize, bize karşı çok sıcak davrandı. Buradaki sıcağın anlamı ise ilgili, yakın, misafirperver. Evet, gördüğümüz gibi gerçek ve mecaz anlamlar bu kadar basit çocuklar.
Ee, burada kullanılan altılı çizili sözcüklerin çocuklar gerçek mi mecaz mı anlamı olduğunu bulmamızı istiyor. Eğer ilk anlamında kullanıldıysa gerçek G, yok e, farklı bir anlamda kullanıldıysa mecaz. İlk sözcüğümüz, e, ilk cümlemiz bana çok ağır sözler söyledi. Buradaki ağır çocuklar e, kırıcı, başkasını incitici söz olarak kullanılmış. Yani ikinci anlamda kullanılmış. İlk anlamı kilogram anlamında, kütle anlamında. Ama burada kırıcı ve başkasını incitici söz olduğu için mecaz, yani M. Acı haber çok çabuk duyuldu. Acı çocuklar ilk aklımıza gelen tat alma, acı biber, acı lahmacun gibi. Ama burada kötü haber olarak kullanılmış. Burada o zaman çocuklar yine mecaz anlamında. Bu koltuk çok sert. Ee, burada anlamı sert, yani konforlu olmayan yer. Burada ise sert gerçek anlamıyla kullanılmış. Parfümün çok güzel kokuyor. Koku, burnumuzla aldığımız şey ilk anlamı. Burada da çocuklar gerçek. İkincisine geçelim. Pardon, beşe geçelim. Etrafına keskin bir bakış attı. Burada keskin, dikkatli, etkili, sert bir bakış atması. Burada çocuklar o zaman mecaz. Gerçek anlamı ise bıçağın keskin olması. Oda kapıyı kadar eşyalarla dolu. Dolu burada çocuklar gerçek anlamında kullanılmış. Ee, diğer anlamlı anlamlı şey geldiğimizde ise terim anlam. Terim anlam çocuklar çok basit. Bilim, sanat, spor, edebiyat, ekonomi gibi uzmanlık gerektiren alanlarda anlaşmanın kolaylaşması adına meydana gelen anlamlara terim anlam denir. Örneklerle daha iyi anlayalım. Mesela futbol. Futbolda hangi terimler var? Gol var, pas var, taç var, penaltı var, asist var, korner var ve bunun benzeri. Matematikte ne var çocuklar? Toplama var, çıkarma var, çarpma var, bölme var, üçgen var, kare var ve bunun benzeri. Hukuk, hukukta ne var çocuklar? Mahkeme var, kanun var, hakim var, dava var, davacı. Müzikte çocuklar nota, akort, ses, perde ve bunun gibi benzeri şeyler. Tiyatroda ise çocuklar perde, sahne, rol, doğaçlama ve bunun gibi şeyler. Alanlara ait e, sözcüklere biz terim anlam diyoruz.
Evet, biraz önceki örnekte yaptığımız gibi bu sefer terim anlam geldi. Hemen bakalım. Altı çizili sözcüklere bakalım. Bugün matematik dersinde üçgenleri öğrendik. Üçgen. Üçgen çocuklar matematik dersiyle alakalı. O zaman ne? Terim anlam. Köpek kulübesi fırtınada yıkılmış. Yıkılmak çocuklar devrilmek anlamında, yani yıkılması. O zaman gerçek anlamında. Yarın dişli rakibimizle maç yapacağız. Diş deyince aklımıza ağzımızdaki diş geliyor. Fakat buradaki dişli dediği güçlü. O zaman mecaz. Ee, oyun kostümlerimiz dün gelmiş. Kostüm çocuklar tiyatroda kullanılan giysiler anlamında anlamına gelen söz. Burada çocuklar terim anlamlı. Öğretmenimiz çok tatlı konuşuyor. Yani kibar, nazik, yumuşak anlamında konuşuyor. E, tatlının ilk anlamıysa dilimizin tat almasıyla şekerleyecekler. Ama burada dediğimiz gibi kibar, nazik, yumuşak, ol, yumuşak sözlü olduğu için burada da mecaz anlam. Şu şarkının notalarını bana verebilir misin? Notalar çocuklar müzikte kullanılan e, müzik e, do, re, mi, fa, sol, la, si gibi e, anahtarlar. Biz buna terim anlam diyoruz. E, doktor ameliyathaneye hızlıca girdi. Bu da çocuklar hastanede bir bölüm e, doktorların iyileştirmesi için hastalara yaptığı operasyonları biz yaptığı yerlere ameliyathane diyoruz. O zaman bu da terim anlam. Ve çocuklar son altını çizmemişim. Çamurlu yolda yürümesine rağmen ayakkabıları çok temizdi. Temiz ilk anlamında kullanılmış. Bu da gerçek anlamlı. Dersimiz bu kadar çocuklar. Kolay gelsin.